CHP İstanbul Milletvekili Özgür Karabat, İstanbul Bahçeşehir'de inşaatı süren katı atık dönüştürme tesisi ile ilgili değerlendirmelerde bulundu. Tesisin tamamlandığında çevre felaketine yol açacağını öne süren Karabat, vatandaşların da projeden şikayetçi olduklarını söyledi.
Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Özgür Karabat, mecliste düzenlediği basın toplantısında İstanbul Başakşehir Belediyesi'nin Bahçeşehir semtinde inşaatı süren katı atık dönüştürme tesisi projesinin çevre ve insan sağlığına zarar vereceğini savundu.
Bu projeden vatandaşlarımız rahatsız, sivil toplum kuruluşları rahatsız ve her fırsatta tepkilerini dile getirse de ne yazık ki Başakşehir Belediyesi bu tepkileri dikkate almıyor. Hemen şunu söylemeliyim. Proje tam kentin merkezinde yapılıyor. Bir katı atık tesisi düşünün. Uluslararası kaliteli kent ödülü almış bir yerden bahsediyoruz. Tam da onun ortasına bu tesis yapılıyor. Bu tesis yaklaşık 70 bin yurttaşın yaşadığı merkeze yapılıyor.
Karabat, katı atık dönüştürme tesisinin riskli bir alana yapıldığını, mülkiyet açısından da sorunlu bir alan olduğunu ileri sürdü.